Selamünaleyküm arkadaşlar, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Bugün sizlerle T R'de ilk T R'de ilk umarım beğenirsiniz. Kadıköy Boğası modu arkada görüyorsunuz zaten. Ee, bir tanesi yamuk oldu. Bozuk oldu. Ben başka bir şekil yap yapmıştım. Görürsünüz işte zaten.
Bu arada açıklamadadır.
Tanıtacağım. Hadi videoya geçelim. Hmm. Arkadaşlar bu Kadıköy Boğası. Y, e, bir dakika. Şöyle geçirelim. Böyle duruyor.
Ya. Ya.
Şöyle böyle duruyor. Güzel mi? Benzetmeye çalıştım. Gözleri falan yamuk oldu. Bu kadar benim elimden geldi. Boralo videosundan izledim. İzle, izlediğim an e, modu yaptım. Öyle bir e, mod fikri geldi. Bir mod videoları aklıma gelmiyordu. Ben e, bu kadar. Yerine şimdi geçelim. Şunu katalım geri. Kat, bunu katalım. Katılmıyor lan. Nasıl katılıyor? Kattım. Ee, şöyle yapalım. Efektleri de şey yapalım. Silelim. Arkadaşlar sesim kayıyorsa kusura bakmayın. Diğer videomda sesim absürt olmuş. Videoya başlarken öyle demişim. K V. Ben o yüzden. Arkadaşlar ben bunu söylemek istemiyorum. Siz zaten anlarsınız belki. Birazcık zeki olan e, şey bu konuda iyi olanlar anlar. Böyle bozuk oldu bu. Bu e, şey Google'dan baktım, ne kadar yapıyorsam yaptım, bu kadar e, şeyin Kadıköy Boğası'nın sevgili nişanlısına benzedi. Böyle böyle oldu. Giyeyim. Arkadaşlar kusura bakmayın, bu video biraz kısa olacak. Arkadaşlar böyle duruyor. Şöyle. Güzel mi? Yorumlar, yorumlarınızı bekliyorum. Güzelse like atın. Elimden bu kadar geldi. Kötü oldu bence. Ee, şey oldu. Anlı fazla açık bence. Şimdi e, eşyalarımıza geçelim. Manyağa bak. Arkadaşlar bir de bu kardeşim. Evet. Bu, bununla başlayalım. Başka zaten bir şey yok. Hadi. Hı. Aldım.
Arkadaşlar e, bu size iki tane şey veriyor. Zor, e, zor uçur, zor uçurma. Böyle karşınızdakini uçurabiliyorsunuz. Hani Boralo videosunda e, Boralo Kadıköy boğası olup zortlayıp herkesi uçuruyordu ya. Ben o, onu yaptım işte. Bu öyle oldu. Ondan sonra zort bombası şöyle atayım daha güzel olur. Arkadaşlar buna bunu attı, attığım tek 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 eşyalık bu, attığınızda Wither has, şeyi ve efekti veriyor. Güzel bence. Lan geberttin lan beni, vurma lan. İşol eşek.
Uçurayım mı seni?
Şimdi arkadaşlar bu mod bana ait. Çalmayın. Ee, arkadaşlar bir de bu modun V ikisi gelebilir. Daha fazla şeyin Kadıköy boğasıyla alakalı bir şeyler öğrenirsem V ikisi gelir. Bunu da düzeltirim yani. Şu zort bombasıyla beraber yapacağım. Neyse spoiler olmasın. Arkadaşlar mod bana ait. Lütfen çalmayın. İzinsiz çalmayın kan kankalar. Bir de attığım videoların mod kurulumu gelecek. Merak etmeyin. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.